Kimse yerli hakemden genel itibarıyla memnun değil. Haftanın kum torbası belli oldu diye bir manşet atmıştı. Of. Öğretmenliğe tepki olarak öğretmenliğe başlamış birine emanet eder misin?
<laughs> İntikam.
<laughs> Oynatalım Uğur'cum ilk buradan çıkıyor.
Hop. Evet, ilk burada.
Burada mesela hep bir konuşursam yer yerinden oynar tantanası da var. Neyse bilelim onu.
Türk futbolunda yabancı hakem olur mu, olmaz mı? Olur Olmaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Alper Öcal'la birlikte yeni bir konu belirledik ve olur mu, olmaz mı diye konuşacağız. Bir kez daha hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz önemli bir konu, tehlikeli bir konu
Kimsenin gerisinde kalmayalım, biz de bu yarışta yerimizi alalım diye düşündük.
<laughs> diye belirlediğimiz bir konu. Türk futbolunda yabancı hakem olur mu, olmaz mı? Aslında daha önce oldu.
Daha önce oldu, yetmişlerde olmuştu.
Çok önce olmuş.
yetmişlerde olmuştu ama bu tartışmalar günümüzde tekrar gündeme geldi ama futbol artık yetmişlerin dünyasında oynanmıyor maalesef.
Doğru.
Hakemlikte bambaşka bir yere gitti futbolla birlikte. O yüzden
Futbol bambaşka bir yere gitti. Hakemlik de onunla beraber tabii.
yani şöyle bir örnek vereyim. Futbolun kurallara bağlandığı bin dokuz yüzlerin başında ya da on dokuzuncu yüzyılın sonları diyelim. O zaman sahada iki tane hakem var. Bunların ikisi yan hakem ve bütün çizgiyi kullanıyorlar. Yani yarı sahaya kadar görev yapmıyorlar. Bir de kenarda masa başında süreyi tutan bir hakem var.
Evet.
Daha sonra kurallar değişince Sir Stanley Rous zamanında, ki FIFA başkanlığı da yapmış birisidir, o masadaki hakemi ortaya alıyor ve yardımcı hakemleri de diagonal yerleştirmeye başlıyor. Böylece hani futbolun modern çağı hakemlik anlamında başlamış diyebiliriz. Dolayısıyla hakemlik de oyunun kuralları ile birlikte, gelişen, yenilenen pek çok kuralla birlikte farklı bir yere evrildi. Eski hakemleri belki hatırlarsın. Özellikle nostaljik siyah beyaz dönemin hakemleri işte kısa boylu, tıknaz, koşmakta zorlanan, eforun çok yüksek olmadığı biraz böyle karikatür tiplerdi. Daha yaşlı insanlardı ama artık günümüzde hakemler öyle değil. Günümüzde hakemler birer atlet, futbolcular kadar bazen koşuyorlar ve çok daha genç yaştalar. Yani Premier Lig dışında yaş sınırı tanımayan bir lig ben bilmiyorum. Sadece Premier Lig'de bir hakem fitness testlerini geçtiği sürece hakemlik yapabiliyor ama diğer liglerde bir yaş sınırı var.
Devam edebiliyor. Evet.
Yani kırkın ötesinde hakem bulmak çok kolay değil mesela artık günümüz futbolunda.
Basketbolda da öyle mesela. N B A'de bir ara yaş sınırı aramıyordu. Hatta altmışlı yaşlarında bir hakem vardı. Ama diğer ülkelerde, Avrupa'da mesela yaş sınırı var.
Kesinlikle. Yani dolayısıyla oyunun hakemlerden talep ettikleri, futbolculardan talep ettikleriyle birlikte gitgide artmaya başladı ve dolayısıyla seyircilerin de reaksiyonu farklılaşmaya başladı. Biz de bundan nasibimizi aldık. Özellikle iki bin yirmi ikinin son dönemlerinde, Kasım-Aralık aylarında yaşanan bazı hakem kararları, işte o dönem Merkez Hakem Kurulu'nda yaşanan değişiklik döneminde bir yabancı hakem tartışması gündeme gelmişti ve bu ilk defa yetkililer tarafından dillendirildi. Buna dönük hem kulüp yöneticilerinden hem e, antrenörlerden ciddi bir takım çıkışlar oldu.
Evet. Mesela Sayın Ali Koç, Fenerbahçe Kulübü Başkanı diyor ki Yunanistan ve Suudi Arabistan gibi farklı federasyonlar denedi.
Olması gereken yirmi elit hakem sayısından şu an beş altı hakem eksik durumdayız. Belki bu sezon denenebilir diyor yabancı hakem konusunda. Çünkü bizim hakemlerimizin verdiği kararlar konusunda zaten belki de ilk bu konuyu dile getiren kişilerden biri Sayın Ali Koç.
Bu dönem için evet, ama çok daha eskilerden de bu tartışma var. Yani iki binlerin başında, iki bin yedide, iki bin on beşte ben hatırlıyorum bu tarz tartışmaları. Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un söylediği şey burada bir nicelik eksikliği. Yani nitelikten ziyade sayı yetersiz diyor Sayın Ali Koç ve bunun özellikle V A R tarafında yabancı hakemlerle doldurulabileceğine dair Kulüpler Birliği'nde de defalarca konuşulduğunu biliyoruz. Bununla ilgili de Sayın Büyükekşi'nin demeci vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Büyükekşi orta hakemle ilgili yabancı hakem gündemimizde yok, söz konusu değil demişti. Yurt dışında hakemlerimiz bizi başarıyla temsil ediyor. Erasmus'ta nasıl öğrenci değişimi oluyor? Bazı ülkelerle bazı maçlar için hakem değişimi olabilir. Var hakem sayısını on ikiden yukarıya çıkarmak istiyoruz. Haftada on sekiz maç var. Sayıyı tamamlayamazsak belki yabancı var hakem getirebiliriz diyor. Sayıdan çok kalitesi yüksek var hakemi lazım. Hakem değişimi için Hollanda ile yazıştık. Belçika, Almanya, Fransa, İngiltere'de hakem sayısı kısıtlı. Onlardan sonuç alamadık. Azerbaycan istedi ama biz düşünmedik. üç Kasım iki bin yirmi iki tarihli bir açıklama bu.
Çok yakın bir geçmiş.
Hı hı.
Sayın Büyükekşi de federasyon başkanı olarak bir sayı eksikliğinden, nicelik eksikliğinden dem vuruyor ve
Nitelikli nicelik eksik aslında diyor. Yani nitelikli hakem sayısı.
V A R tarafında evet orta hakemi bir kere kesinlikle gündemlerine almıyorlar ama bizde şu andaki tartışmaların özellikle taraftarların, bu sporu izleyenlerin ve meslektaşımız olan bazı kişilerin, pek çok insanın diyelim, yabancı hakeme dönük talepleri var. Ben mesela bu hafta yoğun gündemler oldu. Sayın Lale Orta'nın açıklaması, Fenerbahçe'nin açıklaması, Galatasaray'ın basın toplantısı, hem Fenerbahçe hem Galatasaray maçlarında bu hafta verilen ve önceki hafta verilen kararların tekrar gündeme gelmesiyle birlikte orta hakemlikle ilgili de ciddi talepler var. Ama Sayın Büyükekşi bunu daha önce kesinlikle düşünmediklerini söylemişti ve yetmişlerden beri de bu zaten pek uygulanan bir şey değil. Şimdi bunun yönetenler tarafında çok talep görmemesini ben bir nebze anlıyorum ama bunun gündem olmasının asıl nedeni taraftarların bunu istemesi. Yani her taraftar, işte Fenerbahçe'si, Galatasaray'lısı, Beşiktaşlısı, Anadolu takımlarını destekleyenler, Trabzonspor, Bursaspor gibi şampiyonluk yaşamış Anadolu takımlarına gönül verenler dönem dönem bu çıkışlarda, bu taleplerde bulunuyorlar. Kimse e, yerli hakemden genel itibarıyla memnun değil. Peki bu hakemleri ithal ederek mi çözülür? Burada mesela Sayın Ali Koç'un verdiği örnekler var.
Suudi Arabistan örneği mesela.
Suudi Arabistan örneği, ee, yine Körfez ülkelerinde bu denenmişti, Mısır'da denenmişti, Çin'de bu denendi. Bir de hani Avrupa'ya yakın olarak düşünebileceğimiz bir tek Yunanistan'da bu denendi. Onun dışında Avrupa'da bunu deneyen başka bir ülke yok.
Nasıl sonuçlandı bu sınavlar ki Suudi Arabistan bu arada Mark Clattenburg gibi bir ismi mesela en formda döneminde transfer etti hatta.
Şimdi hepsinin
Bayağı eleştiri almıştı.
Kesinlikle Mıs- Mıs- Mısır'da da Mısır'da da maç yönetti Mark Clattenburg. Şimdi herkesin farklı nedenleri var. Çin de mesela yabancı hakem denedi. Bunun da farklı nedenleri var. Ama bunun aslında temel nedeni güven. Yani güven eksikliği. Maalesef hakemlere tanınan hata marjı sahada futbolculara ve diğer paydaşlara diyelim tanınan hata marjının çok çok altında.
Çok çok az.
Mesela şöyle bir örnek vereyim ben sana. Bir futbolcu düşün. Bir maçta elli tane pas yapmış.
Evet.
Bu pasların yüzde otuzu rakibe gitmiş. Yani otuz beş pası sadece isabetli kullanabilmiş. beş tane şut atmış. Bunun sadece bir tanesi isabetli olmuş. Savunma aksiyonlarında, hücum aksiyonlarında başarı oranı yüzde elli civarında ama işte o tek isabetli şutu gol oldu.
Ama
Şimdi bu arma yaptı, tribün hareketini yaptı, sevindi.
bir de armayı öptü. Yaptı, bitti. Bitti.
Şimdi bu futbolcuyu maç sonunda yorumladığımız zaman başarılı olarak yorumluyoruz değil mi? Genel olarak yani gol atmış, hele de maçı kazandıysa onun takımı.
Aslında öyle güzel bir örnek var ya yakın zamanda.
Ne gibi?
Mata iki gol attığı maç ilk yarının son dakikası hem Hatay maçı hemen hemen herkes Mata sahada yoktu dedi.
Hatay maçı olması lazım.
Ama attığı iki golle öne çıktı dedi ama bu arada kötü oynama performansı değerlendirilmişti orada.
Bir an önce çıkar hoca oyundan.
Şimdi günümüz dünyası tabii daha farklı görüyor. Her şeyi izleyebildiği için.
Doğru ama ne olursa olsun Mata'ya dönük bir tepki oldu mu? Kötü oynadın, ne biçim futbolcusun, böyle futbolculuk mu olur?
Olmadı.
Böyle bir şey denmedi yani sonuçta.
Evet.
Dönen top tamamlasa da, boş kaleye atsa da iki tane gol atmış.
Doğru.
Galatasaray'ı maçın çözmesine yardımcı olmuş. Ama bir hakemi bir futbolcunun performanslarının yanına koyarsak aynı şekilde, yani düşünebiliyor musun? Bir hakem,
Tek kararla bütün maçtaki performansı yok olabiliyor.
bak bir hakem ortalama e, bu Premier Lig rakamı üç yüz tane karar veriyor. Bunların yüzde doksan dokuz nokta ikisinin doğru olduğuna dönük bir çalışma var. Premier Lig'in M Y K'sının yaptığı bir çalışma diyelim.
Hı hı.
Onlar böyle istatistikler tutuyorlar. Ama o bir kararla bile inanılmaz yangın kopabiliyor. Bu sezon İngiliz M Y K'sı Arsenal'dan özür diledi. Everton'dan özür diledi. Newcastle'dan özür diledi. Ve bu, bu özürleri de böyle yazılı olarak yaptı. Hani resmi bir şekilde özür diledi. Televizyon ekranına çıkıp ya da maç sonunda işte bir kameraya konuşarak ya biz gördük pozisyonu, bunda hata olmuş kusura bakmayın demediler. Baya baya özür dilediler.
Resmi açıklama yaptılar.
Resmi açıklama yaptılar. Ama burada asıl hikaye bu marjın çok çok düşük olması. Yani dün The Guardian'da bir yazı çıktı. Biz programı çekip bugün yayına vereceğiz ve dün bu yazı çıktı. Ben yazıyı okuma fırsatı buldum. Tam da bizim konumuzun üstüne denk geldi. Ben biz bir hafta önce belirliyoruz konuyu. Şöyle bir yazı bu. Bir hakemin gözünden hakemlikle ilgili neler yaşanıyor? Onların psikolojisi nedir? Onlar maça nasıl hazırlanıyor? Hakemlik nasıl gelişti? Buna dair Darren England bir Premier Lig hakemi ve bu süreçte özre neden olan hatalardan birini yapmış bir Premier Lig hakeminin e, hikayesiyle birlikte diğer pek çok Premier Lig hakemini, bunların arasında Mike Dean var, ondan sonra İtalyan hakemliğinin başındaki kişi Rosetti var. Yine Fransız hakemliğinin başındaki kişilerden yine görüş alınmış. Çok kapsamlı bir dosya hazırlanmış. Bunu niye anlatıyorum? Bunu şu yüzden anlatıyorum. Hikayesini bildiğin bir insana tavrın hep farklı olur Ali.
Yani ne olursa olsun bir insanın hikayesini biliyorsan, bu sahadaki futbolcu da olsa, kulüpteki yönetici de olsa, sahadaki hakem de olsa ona bakış açın değişir. Bunu biz deprem sürecinde gördük. Yani deprem sürecinde sahadayken çok tartışılan insanların aslında nedenli kaliteli insanlar olduğunu biz yaşadık. Dolayısıyla hani Vegas'ta olan Vegas'ta kalır diye bir hikaye var ya. Hani sahada olanın da aslında sahada kalması lazım ama futbolcular bu açıdan hakemlere göre çok daha şanslı. Orada mesela bir anekdot var. Mike Dean'in kızının bir West Ham maçında verdiği hatalı bir karar sonrasında ölüm tehditleri aldığı söyleniyor. Pek çok hakem aslında İngiltere'de de hani bizim medeniyetin beşiği olarak gördüğümüz, Türk futbolunda pozitif örnek olarak gösterilen bir ligin hakemliğinde de aslında ne kadar baskı altında olduklarını o yazı bize anlatıyor. Ama oradaki medya ve halk onların hikayelerini ön plana çıkartmaya devam ediyor. Bizde ise tam tersi bir durum var. Yani biz bu insanların hikayesini anlatmadığımız ve anlattırmadığımız gibi bizde bir hakemin konuşması yasak. Yani böyle bir dosya haber hazırlama şansı Türk medyasının açıkçası pek yok. Var mı, hatırlıyor musun?
Yok. Bir ara ama öyle yine iki binlerin sonuna doğru galiba iki bin sekiz gibi, yedi sekiz gibi e, maç sonrası hakemlere de mikrofon uzatılması ve açıklama yapılması uygulaması denendi. Ama galiba bir, iki, bilemedin üç maç oldu. Bütün sezon tamamlayamadılar o işi. Orada bir sıkıntı oldu. Orada da hakemlerin biraz aslında dertlerini anlatabilme konusundaki sıkıntılardan dolayı o iş devam etmedi. Yani iletişim konusundaki problemler ön plana çıktı. Hani cümle kurmalar, stres sonrasındaki o adrenalin sonrasındaki cümle kurmalar ön plana çıkmıştı. Galiba o yüzden devam etmedi. Bu arada o tolerans konusunda da güzel bir açıklama var. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin bir açıklaması var mesela. yirmi iki Şubat iki bin yirmi birde hem bu yabancı hakem konusu hem de tolerans konusu. Diyor ki yurt dışından yabancı futbolcu nasıl transfer ediyorsak hakemler de transfer edilmeli. Özellikle derbi maçlar için yapılmalı. Genç hakemler hata yapınca anlayışlı oluyorum. Ama tecrübeliler yapınca kabullenmekte zorlanıyorum diyor. Hakemler otuz sene önce yapılan hataların baskısıyla bu maçlara çıkıyorlar. Dışarıdan hakem getirelim dedim. Hiç olmazsa seyirci otuz sene öncesini durmadan gündeme getirmezdi. Yurt dışından yabancı futbolcu nasıl transfer ediyorsak hakemler de transfer edilmeli. Ben yabancı hakemi derbiler için istiyorum. otuz Aralık iki bin yirmi iki, bu da yakın geçmiş.
Bak, derbiler için yabancı hakem istiyorum diyor.
Evet.
Sayın Ali Koç'un demecine dönelim. Orada verdiği örneklerden bir tanesi olan Yunanistan bunu uyguladı.
Evet, ne oldu?
Ne oldu? Aslında başarılı oldu. Yani Yunanistan özelinde bu derbilerde yabancı hakemlerin gelmesi konusunda başarılı oldu ki orada ilk getirdikleri hakem Finlandiyalı birinci sınıf bir hakemdi. Elit bir hakem değildi.
Hmm.
Daha sonra Borbalan gibi elit kategorideki UEFA Şampiyonlar Ligi'nde uluslararası turnuvalarda üst düzey maçlar yönetmiş bir hakemi de getirdiler. Burada şöyle bir şey gözlemliyorlar Ali. Hakem senden olmadığı zaman, yani senin ulusundan, milliyetinden <laughs> olmadığı zaman ona dönük tavır bambaşka bir hale gidebiliyor. Daha saygılı davranabiliyorlar ve insanların kafasındaki şüphe dağılabiliyor. Bu anlamda Pozitif bir örnek var. Hatta Yunan medyası bu tarz maçlardan sonra evet ya bu işler galiba düzelecek mahiyetinde yazılar, dosyalar filan da hazırlıyorlar. Ama şimdi bize dönersek,
Bizde de var bu arada örnek. Yakın geçmişte. Markus Merk.
ağzımdan aldın lafı ama Markus Merk'e neler dendiğini hatırlıyor musun peki?
Hatırlıyorum tabii. Ama ilk zamanlar aa ne güzel Markus Merk geldi ki kendisiyle yakından hani çalışma fırsatı bulmuş biri olarak gerçekten çok şeker bir insandı ve yaptığı yorumlar ilk başta işte Markus Merk ne kadar doğru söylüyor. Seneler geçmeye başlayıp bizden biri gibi olmaya başladığı anda
Adamın ne taraflılığı kaldı, ne birinin e, birine yanlamadığına dair şüpheler, her şey konuşuldu.
evet evet her şey
Yani sorun aslında bu şüphecilik, böyle hani stoacılarla epikürcüler vardır <laughs> felsefe tarihinde. E, bu, bu, bu akımlar çok e, çatışırlar. Bu şüphecilik bizim içimizde böyle başka alanlara doğru kaydırsak, bilime falan yöneltsek bu şüpheciliği bambaşka yerlere gelebiliriz ama sahadaki kararlara bunu sorgulamaya gelince burada işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor. Çünkü biz futbolumuzu böyle kodladık. Ben Fanatik Gazetesi'nin bir manşetini hatırlıyorum. iki bin on dört yılı olması lazımdı galiba. Bir Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesi haftanın kum torbası belli oldu diye bir manşet atmıştı.
of.
Ve gerçekten kum torbasıyla bir görsel hazırlayıp o maçın hakeminin kim olacağına dair spekülasyonlar vardı ve oraya tahmin edilen hakemi koymuşlardı. Şimdi ismini vermeyeyim hakemin ama ortada maç yok, bir şey yok yani. Ama yaklaşım çok doğru bir yaklaşımdı. Çünkü biz gerçekten o haftanın hakemine daha işler hakem belli olmadan dahi kum torbası muamelesi yapmaya başlıyoruz. İsim belli olduktan sonra spekülasyonlar daha da artıyor. İşte burada Sayın Ahmet Nur Çebi'nin söylediği otuz yıl önceki mevzulara geliyor ki bu işin başı, yani Türkiye'de havuz sistemine geçildikten sonra bizim ekrandaki programlarımız hakemleri tartışmaya dönüktü. Yani biz ilk önce hakemleri tartışmaya döndük ve hakemleri yorumlayan insanlardan bir tanesi olan Erman Toroğlu da açıkça hakem olma nedeninin kendi futbolculuğu zamanında Anadolu takımları futbolcularının çok ezildiği için bir nefret karşılığı, bir nefret neticesi olarak e, hakemlik, bir tepki olarak hakemliğe dönüş olduğunu söylüyor.
Bir tepki.
Şimdi düşünsene, hakemlere tepki olarak hakemlik yapmış ve bir şöhrete ulaşmış bir kişi ekranda hakemleri eleştiriyor. Yani sen mesela çoluğunu sonra meslek oldu ve sen mesela çoluğunu çocuğunu öğretmenliğe tepki olarak öğretmenliğe başlamış birine emanet eder misin?
Sonra meslek oldu zaten. <laughs> İntikam gibi bir durum.
<laughs> Yani böyle böyle bir şey var mı? Böyle bir şey yok. Dolayısıyla bunun yolu açıldığı için bu da bize bu arada İtalya'dan ithal edildi. Bu da çok ilginç.
bin dokuz yüz altmış beş, elli sekiz yıl önce aslında İtalya ilk işi bu işi başlatmış ki televizyon daha o zaman siyah beyazı bırak, hatta fotoğrafların arda arda oynatılmasıyla bu kadar net görüntü neredeyse Avrupa tarafında söylüyorum.
Evet. Evet. Siyah beyaz.
Amerika'da ellilerde başlamıştı. Olmadığı bir dönemde yani. Görelim fotoğrafı. Bu bir maçtan fotoğraf ve her hafta sonu pazar akşamları yapılan programda hakem kararları değerlendiriliyordu.
Bunu İtalyanlar yapıyorlar. Hatta ilk fotoğrafta bunu yapmaya imkan veren teknolojiyi de biz şey yapıyoruz, görüyoruz. Bu cihaz diyelim. Buna Moviola ismini veriyor İtalyanlar.
Moviola. Moviola ile birlikte hakem kararlarını değerlendiriyoruz diye başlıyorlar.
Yani aslında sinema için üretilmiş bir teknolojiyi e, İtalyan devlet kanalı olan R A I'nin teknisyenleri alıp e, bunu ağır çekim tekrarlı bir şekilde kullanıyorlar.
Evet. Hatta bir pozisyon gol mü değil mi e, oynatıyorlar.
Evet, oynatalım Uğur'cum ilk buradan çıkıyor.
Top çizgi. Evet, ilk burada.
<laughs> Yani oynatalım Uğur'cum'un menşei aslında e, İtalya. Ağır çekimler de e, ağır çekimler de bin dokuz yüz altmış birde zaten ilk kullanılıyor.
Bayağı geç gelmiş ya.
C B S'te bir Amerikan futbolu maçında kullanılıyor. Yani aslında teknoloji yeni. Ama İtalyanlar buna çok çabuk adapte oluyorlar ve bir sahne kuruyorlar bak.
Adapte olmuş.
Çok ilginç. <laughs> E, bir tane hakem, hakemlerin tüm kararlarını savunuyor. Şimdi bizde öyle bir format yok.
Evet.
Şimdi aşağı yukarı her kanalda bir hakemlik programı var. Bütün başarılı hakemlerimiz e, buralarda. Ben de izliyorum hepsini ve severek de takip ediyorum açıkçası.
Evet.
Çünkü hakemlik nosyonuna dair bir şeyler öğreniyoruz programlarda.
Doğru.
Ama bu işler ilk başladığı zaman işin teatral kısmı daha fazlaydı. Eğri oturup doğru konuşmak <laughs> lazım ve orada İtalyanların biraz o tabloid mahkeme anlayışının bize yansımasını bir gördük. Ama orada bile biz eksiktik. Bak İtalya'da bir tane hakem, hakemin doğru yanlış bütün kararını savunuyor. Bir tane o dönem Fiorentina ile Juventus çok çekiştiği için Fiorentinalı bir yetkili var, Fiorentina'yı seven. O sürekli Juventus taraftarına saldırıyor. Öbürü karşı argümanlar sunuyor ve bir anda seyirci bağırmaya başlıyor stüdyodaki.
Taraftarlı format.
Evet, taraftarlı format. Ve ortalık tamamen bir keşmekeşe dönüyor. Böyle bir şey, iki saat boyunca bunu her hafta yayınlıyorlar ve reytingleri siliyor süpürüyor. İnanılmaz bir reyting. Ama aradan elli yıl geçtikten sonra R A I ne yapıyor?
Ne yapayım?
Artık tartışmalı hakem kararlarını ekrana getirmeyi bırakıyor. Yayında bırakıyor. Bırak programını yapmayı yayında bırakıyor. Çünkü bunun futbolu uzun vadede ne kadar spekülatif bir hale getirdiğini fark ediyorlar. Yani çok uzun bir süreç alıyor. Biz daha bu işin başındayız.
Hiç sevmeyiz spekülasyon.
Ya tabii canım, sevmez olur muyuz?
Hiç sevmeyiz. Hiç sevmeyiz.
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, hani e, Şener Şen'in filminde diyordu ya, jilet budur. Bütün ünlüler şöhretini bu bıçağa borçludur diye.
Beckenbauer, Pele,
Yani aslında hakemlerin televizyon sahnesinde çıkması ve şöhret o kamera sayesinde, o teknoloji sayesinde, Moviola teknolojisi.
Moviola.
Uzun lafın kısası bu anlayışın biraz değişmesi lazım. Yani onlar doğru yola geçti olsa buldular. Bizde de artık hakemlerin birer kum torbası olarak görülmesinin önüne geçilmesi lazım. Çünkü gerçekten oyunun talep ettiği şeyler çok farklı hale geldi. Yani Norveç'te yapılan bir araştırma var mesela.
Evet.
üç yüz elliye yakın bir karar inceleniyor ve bunlar video bazlı inceleme şeklinde yapılıyor bu kararlar. Orada oran Premier Lig'e göre daha düşük. Yani yüzde doksan dokuz nokta ikilik değil ama yüzde doksan beşlik bir yaklaşık doğru karar oranı var. Çok az da bir yanlış karar marjı var. Ama ne oluyor? Bu kararları iki tane e, hakeme danışıyorlar. Hani bizde mesela trio var. Üç hakem bunu oturup konuşuyorlar ve kimisi buna doğru diyor, doğru karar diyor, kimisi yanlış karar diyor. Yani hakemlikte bir gri alan var.
Şerh koyuyor.
Bunu mesela e, Darren England'da bir Premier Lig hakemi de bunu bahsediyor. Diyor ki hani insanlar hakemliği bir pozitif bilim olarak görüyorlar ve bunun yanlış icra edildiğini düşünüyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Hakemlikte subjektiflik, nesnellik dışındaki kararlar hep var diyor. Norveç örneğinde de aynı şekilde. Söylenen şey şu: elli beş tane pozisyonu hakemler karar veremiyor. Tam manası yani net bir doğru ya da net bir yanlış diyemiyorlar.
Oo.
Yani üç yüz elli tane kararın yaklaşık işte yüzde on beşi, on üçü filan gri alanda. Sonradan tekrar oturup bir orta yol bulabiliyorlar. Şimdi burada devreye de V A R giriyor. Ama V A R'da bile bizim gerçekten V A R'ın hakemlikteki bazı spekülasyonları geriye götürmesi beklenirken ileri taşıdığını gördük.
Biraz evet. Ki çok yıllar evvel Cüneyt Hoca ile bir deplasman dönüşü denk gelmiştim. Var o zaman daha proje halindeydi. Ne diyorsunuz hocam demiştim. Bizi çok rahatlatacak, çok önümüzü açacak bir proje. Ben çok destekliyorum, e, gönülden destekliyorum ve işin içinde de olacağım demişti o dönem. Bu benim söylediğim beş sene önce, beş altı sene.
Roberto Rosetti'nin bir demeci var. Mesela o da U E F A'nın e, hakem şefi diyelim.
Hı hı.
O da yani V A R'ın büyük skandalların önüne geçmesine dönük bir teknoloji olduğunu söylüyor. Mesela işte Thierry Henry'nin eliyle attığı gol ya da çok eskiden Maradona'nın eliyle attığı gol ya da e, Dünya Kupası'nda İngiltere'nin çizgiye geçen topunun gol olarak verilmemesi gibi.
Mesela. Evet. Topu. Lampard'ın.
Ama sonrasında Rosetti şunu söylüyor, artık her bir kararın V A R üzerinden incelenmeye döndüğünü, bunun da hakemlik nosyonunu geriye ittiğini ve hakemleri tembelleştirmeye başladığını söylüyor.
Yapay zekaya doğru gidiyoruz her alanda. Or- orada
Ama işin içinde insan faktörü var.
girecek, yapay zeka girecek. O kaçınılmaz ki yabancı hakemi konuşana kadar yapay zeka işin içine kadar girecek. Onu da konuşuruz ileride. Yabancı hakeme şer koyan bir ismin demeciyle devam edelim. Hep e, destekleyenler var ama bir de şer koyan var. Kim o? Emre Belözoğlu. Yabancı hakem konusu gündemde. İstemiyoruz biz hak, yabancı hakem falan. Sen hakemlerle birlikte tüm sistemi düzgün bir seviyeye çekmek adına gerekenleri yaparsan, adaleti sağlarsan el birliğiyle gereken seviyeye gelirsin zaten diyor Emre Belözoğlu.
Yani işte bir sporcunun böyle bir demeçte bulunması bence çok anlamlı. İrfan Buz'un da benzer bir açıklaması var diye hatırlıyorum ben.
Evet, o da ne diyor? Avrupa'da hakemler daha rahat, bir güven ortamı da var. Bizde böyle bir şeyden söz etmek zor. Değiştirilmesi, düzeltilmesi ve geliştirilmesi gereken taraflar var. Ama sorun yabancı hakem getirmekle çözülmez. Bu düşünceye çok net bir şekilde karşıyım diyor İrfan Buz.
Ben biz, bizlik tarafına katılmıyorum. Onun örneklerini verdim zaten. İngiltere'de mesela alt ligleri biz çok izlemiyoruz. Bizim karşımıza gelmiyor pek ama birkaç hakemin burnu kırıldığı için o hafta liglerin iptal edilmişliği, alt liglerde grassroots seviyesinde özellikle hani bizdeki amatör seviyede maçların iptal edilmişliği var.
Evet.
Yani bu sadece bizde olan bir şey değil. Pek çok ülkede görüyoruz. Bu İtalya'da oldu, İspanya'da oldu. Yani son Dünya Kupası'nda işte Lahoz'un nasıl bir maç yönettiğini Hollanda-Arjantin maçında hatırlıyoruz. Yani hakemlik
Finalde de çok iyi bir hakem performansı vardı.
ama bu sadece bize özgü bir şey değil. Özellikle Akdeniz ülkelerinde bu tarz şeyler çok var. Ama güvensizliği daha çok Orta Doğu ve işte bahisle ilgili bazı ligler ki bunların başında Çin geliyor. Buna dönük bir takım kararları görüyoruz biz yabancı hakemlikte. Şimdi bizde aslında federasyonun bir çalışmasını bilmediğimiz için mesela On...
Ne kadar başarılı karar verildi, ne kadar yanlış karar verildi istatistiği yok bizde.
Evet, yani Norveç bunu yapmış. Premier Lig bunu yapmış. Yani kendi işlerinde en azından yapmışlar. Bunu bizimle de paylaşırlarsa biz gerçekten hakemlerin doğru mu yanlış mı karar verdiğini, şeylerini biliriz. Hani notlar bile bazen istihbaratla öğreniliyordu bizde. Gözlemci not veriyor biliyorsun hakemlere.
Doğru. Kaç puan vermiş diye sonradan öğreniyorduk.
Yani o yüzden hakemlik çok basit bir kavram gibi görünüyor. Mesela on yedi tane kural var oyunda. Ama hakem kitapçığını bir açıyorsun. Yani yüz elli iki yüz sayfalık bir kitapçık var orada. Bak bir maç içinde bir hakemin iki yüz elli ila üç yüz civarı karar verdiği söyleniyor. Yani bir futbolcunun topa olan temasından çok daha fazla iyi bir takım düşün. Mesela Frenkie de Jong'u düşün, Barcelona'da pas oyunu oynayan bir takım. Ortalama maç başına yüz kez topa dokunuyorsa hakem bunun üç katı fazla karar vermek durumunda kalıyor. Yani burada illaki bir hata olacak. Yani bu yüzden yabancı hakeme gitmek eğer işin içinde başka şeyler yoksa anlamsız. Burada mesela hep bir konuşursam yer yerinden oynar tantanası da var. Yani neyse bilelim onu. Öyle bir şey de yok. Yani daha önce hakemlere dönük operasyon düzenleyen ülkeler oldu. Bunları gördük işte, bahis nedeniyle ceza alan, şike nedeniyle ceza alan hakemleri gördük. Daha eskilerden mesela bu Sayın Ahmet Çakar'ın da başına gelmişti. Kendisine bir rüşvet şike teklif edilmişti. Bildirmişti U E F A'ya. Bu bir Fransız hakem vardı. Dünya Kupası maçını bitirmeyi unutmuştu. yedi sekiz dakika uzamıştı maç. <laughs> Ona da mesela bir Roma-Liverpool maçı öncesinde rüşvet teklif edilmişti. seksenlerde olmuştu olay. Yani böyle bir şey olsa bunları bilsek anlarız. Ama tamamen herkesin e, güvensizliğini, biraz kendi doğrularını öne çıkarma hasletiyle hakemlerin üzerine yükleniliyor. Yani çünkü hakeme yüklenmek diğer bütün gündemleri üzerini kapatıyor. Hatalı transferler, tesis eksikliği, altyapıya yatırmayan, yapılmayan yatırımlar, oyuncuların ödenmeyen maaşları, hani bizde çok sık olan şeyler.
Evet.
Kulüplerin negatif öz sermayeleri. O kadar çok şey var ki.
Aslında buna benzer çıkış yapıp sonra aslında yapmamalıydım diyen bir isim Erden Timur, sezon başında bir açıklaması vardı. Yine sezon başına doğru yabancı hakem gelirse problemlerin büyük kısmının çözüleceğine inanıyorum. Hakemlerin kalitesinde eksiklik var diyor. Ee, ki bu yakın geçmiş, biraz daha uzak bir geçmiş. iki bin on beşe gidecek olursak şu anda da Beşiktaş'ın teknik direktörlüğünü yapan Şenol Güneş diyor ki Türkiye Futbol Federasyonu on dört yabancı oyuncuyu serbest bırakacağına yabancı hakem getirsin diyor Sayın Şenol Güneş.
O zaman şöyle bir şey söyleyeyim ben. Hakemlerin kalitesinde eksiklik olduğunu bazen ben de söylüyorum. Ama buna dair somut bir verimiz yok. Yani bunu biz neye göre yapıyoruz? Üst düzey ligleri izleyip onların oyununa bakıp onların oyunundaki hakemleri değerlendirerek bakıyoruz. Bak çok yakın geçmiş. Fenerbahçe Sevilla maçı. Hakem kim? Michael Oliver.
Olabilir.
Premier Lig'in şu anda en iyi hakemlerinden bir tanesi. Hatta belki de en iyisi, göz bebeği yani.
Olabilir.
Genç bir hakem, fizikli, atletizmi çok iyi olan bir hakem. Pozisyonlara çok yakın.
Çok rahat. Vücut dili çok.
Çok rahat. Kaç tane faul çaldı o maçta? Fenerbahçe Sevilla maçı ne kadar durdu? Yani bir Premier Lig maçı mı izledik biz?
E niye? Çünkü iki takımın da çok fazla böyle oyun gücü yoktu. Yani Sevilla iyi bir döneminden geçmiyor. Fenerbahçe toparlanma emarelerinde ama teknik kapasitesi çok yüksek bir takım değil. Bir Premier Lig takımı seviyesinde değil. Şimdi sen Premier Lig'den ya da Bundesliga'dan bir hakemi getirip bizim ligimize futbol kalitesinin düşük olduğu bir lige getirdiğinde temas çok fazla olduğu için yine faul çalınacak. Yani yine maç başına yirmi beş, otuz, otuz beş faul çalınacak yani.
E şey muhabbeti, Cüneyt Çakır'ın yurt dışında rahat yönetiyor. Burada aynı şekilde yönetmiyor muhabbeti.
E çünkü orada oyunu oynuyorlar. Biz burada oyunu iyi oynayamıyoruz ve açık konuşayım, Türk hakemliği bence Türk futbol kulüplerinin şu anda, yani şu anda demeyeyim ama önceki dönemde Cüneyt Çakırlar'ın, Fırat Aydınuslar'ın olduğu dönem, Ali Sözkahyalar'ın olduğu zaman önündeydi.
Durdurmaya.
Yani sürekli büyük turnuvalara hakem gönderiyorduk.
Doğru.
Şampiyonlar Ligi'nde işte yarı finaller, finaller filan yönetildi. Dünya Kupası'na, Avrupa Şampiyonalarına gitti. Yani bizim milli takımımız bu turnuvalara gidemezken, kulüp takımlarımız Şubat ayını, Mart ayını göremezken hakemlerimiz sürekli o arenadaydı. Bir de Premier Lig ve diğer büyük ligler sana niye hakemini versin? Yani bu çok basit bir soru. Sayın Büyükekşi de söylüyor. Hakem bulmakta zorlandıklarını söylüyor. Bizim önce oyunumuzu geliştirmemiz lazım. Ardından hakemlerle ilgili daha doğru bir çatı kurmamız lazım. Şu an mesela İngiltere'deki hakemleri biz övüyoruz. İngiliz hakemliğinin başı olan kurum bir şirket.
Evet.
Federasyondan, sponsorlardan vesaire bunların hepsinden, yayın haklarından pay alıyorlar ve bağımsızlar. Ve şöyle bir uygulamaları var. Düşünsene, her Premier Lig takımının tuttuğu takım biliniyor o kurul içinde. P G M O L diye bir kurum. Hepsinin hangi takımı tuttuğu biliniyor ve o takımların maçlarına verilmiyor bu hakemler.
Analizler vesaire her şey detaylı veriliyor öncesinde.
Evet ve hatta akrabalarının da hangi takımlara yakın olduğu biliniyor.
Oo, bayağı.
Oturdukları yere kadar mesela Manchester'lı bir hakem Manchester stadına yakın oturuyorsa daha uzakta oturan başka bir Manchester'lı varsa onu veriyorlar. Yani hakem atamaları konusunda ciddi bir hazırlık var. Sadece işi yapay zekaya bırakmıyorlar ve hakemlere dönük sürekli bir maç öncesinde brief veriyorlar, rapor sağlıyorlar.
Çok ince detaylar var.
Manchester City oyunu top oyuna nasıl sokuyor? Brighton and Albion nasıl oynuyor? West Ham United nasıl oynuyor? Bunlar serbest vuruşları nasıl kullanıyorlar?
Kim daha çok faul almaya çalışıyor, kim ayakta kalmaya çalışıyor.
Evet, mesela Darren, Darren, Darren England'ın söylediği bir şey vardı.
Hepsini veriyorlar.
Yani serbest vuruşu Kevin De Bruyne kullanıyorsa başka bir yerde duruyor. Başka bir oyuncu kullanıyorsa başka bir yerde pozisyon alıyor.
Hmm.
Hangi oyuncular offside'a daha sık düşmeye meyilli? Hatlar arasında yer alıyor.
Hepsini veriyorlar.
Yani çok ciddi bir hazırlık var. Bizim önce hakemleri iyi asiste etmemiz lazım.
İyi hazırlamamız lazım.
Futbol kalitemizi geliştirmemiz lazım. Ona rağmen bu kadar hakem tartışması oluyorsa o zaman yabancı hakemden bir ihtimal bahsedebiliriz ve Yunanlar gibi özellikle tartışmaları bir kenara bırakmak için yabancı hakem getirebiliriz. Ama o zaman şu soruyu da soralım. O zaman yabancı gazeteci de gelsin.
Oo.
O zaman yani madem yabancı futbolcu deniyor ya, yabancı mühendis de gelsin.
Oo.
Onlara karşı çıkıyoruz.
Doğru.
Yabancı yorumcu da gelsin.
O zaman soruyu soruyorum. Türk futbolunda yabancı hakem olur mu, olmaz mı?
Bence olmaz ve olmamalı.
Bence de açıkçası olursa da Markus Merk örneğinde verdiğim gibi bir süre sonra artık onlar da bizden gibi olur.
Üzüm üzüme baka baka kararacak diyorsun.
Aynen öyle, üzüm üzüme baka baka kararır. Ve bence de Türk futbolunda yabancı hakem bu şartlarda olmaz. Ağzına sağlık.
Senin de Ali'cim.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kal.
N T V Spor YouTube kanalının yeni içeriklerinden, Olur Olmaz'ın yeni bölümlerinden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca
Yorumlarınızı ve like'larınızı, beğenilerinizi bekliyoruz.
evet, bunları da bekliyoruz.